Mine? Mine? Mine, alo!
Ay! Ödümü kopardın ya.
Ay kaç kere seslendim duymadın.
Bu yine mi bozuldu?
Bozulmadı, ben çektim fişini. Mine! Mine daha ne kadar sürecek bu temizlik manyaklığı?
Bu ev temizlenene kadar.
Mine! Bak öleceğiz hijyen zehirlenmesinden, yeter.
Su sen artık gider misin İzmir'e? Ben iyiyim gerçekten.
Ha belli oluyor. Mine hadi otur şuraya.
Otur ama.
Mineciğim ne olur otur şuraya, iki dakika konuşalım ha.
Hadi gençler kaçalım artık. Oğlum otursana biraz daha. Oğlum kaç günümüz kaldı zaten. Halletmemiz gereken bir sürü ıvır zıvır var.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Yok bir yere gitmiyoruz ya. Sercan Kanada'ya gidiyor da onu söylüyor.
Geliyorum ben şimdi.
Abi bu konu açılmayacak demedim mi ben sana?
Açmadık zaten.
Ya Sercan bak sakın ağızdan bir şey kaçırma. Kimse bilmeyecek bunu.
Anladık, kimse bilmeyecek. Gerçi bilseler ne olacak ya?
Sen Deniz'i tanımıyorsun daha. Beni vazgeçirmeye çalışır. Bir de direkt diğerleri öğrenir.
Ha anladım. Sen Aslı'nın bilmesini istemiyorsun. Ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz sonra.
İyi tamam hadi git.
Abi aradın aramadın ben bunlarla uğraşamam. Gerçekten yeter artık ya. Ya iyi ne halin varsa gör, arama abi arama.
Bir bira alabilir miyim ben?
Ya tamam arama. Gerizekalı. Bir sen eksiktin çünkü. Sinir. Bir bira versene ya. Alo. Şş.
Sağ ol.
Aklıma başka bir şey gelmedi. Ben de senin eski çalıştığın yere gittim. Senin adını verdim.
Bana uygun bir iş varmış, sabah arayacaklar.
E kalıyorsun yani.
Hı. Dönüp ne yapacağım ki? Hem artık dönecek bir yerim yok.
Su yapma. Atakan seni bekliyor İzmir'de.
Ha, o yüzden hiç aramıyor değil mi?
Telefonunda bin tane cevapsız çağrı var.
Ayrıca bana söyleyene bak. Deniz de senin...
Ben bir duş alayım.
Aman hemen kaç zaten.
Ben bakarım. Ne işin var senin burada?
Ee, ben şey için geldim.
Atakan hiç boşuna uğraşma. Seni affetmeye niyetim yok.
Biliyorum, onun için gelmedim zaten. Abi senin payın.
Efendim?
Pastaneyi kapattım. Her şeyi sattım, borçları ödedim. On bin lira kaldı, beşi senin.
Nasıl ya? Nasıl yaparsın bunu? Nasıl bana sormadan pastaneyi kapatırsın sen?
Sen bana sormadan İstanbul'a geliyorsun ama.
Aynı şey değil.
Nasıl değil?
Atakan, ikimiz de bal gibi biliyoruz benim neden burada olduğumu.
Sercan gidince ne yapacağız peki?
E onda kalacağız. Anahtarı bize verecek ya.
Ya onu sormuyorum. Kirayı bizim ödememiz gerekecek.
Ha, orası öyle tabii.
Ben şu eski çalıştığım yerle bir görüşeyim diyorum. Ya mutlaka çıkar bir şeyler. Ya hemen olmasa da bir süre sonra dönerler bana. Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum ya, bakacağız bir şeyler. Ben bir bira daha alacağım. Sen de istiyor musun?
Yok sağ ol. Sen burada mısın daha?
Ha, ne oldu ki?
Ben çıkacağım artık.
E, iyi tamam. Hadi evde görüşürüz.
Tamam hadi sonra görüşürüz.
Hadi. Ben bir bira alabilir miyim? Versene şunu bana.
Efendim?
Tel tokan var mı tel toka?
Tamirci misin?
Ha, kırık kalpleri tamir ediyorum. Ver ver. Tokayı da ver.
Ah. Sağ ol ya.
Ya sen ne kadar bencil bir adamsın. Pastaneyi kapat, İstanbul'a gel. Halil ne yapacak orada? Hiç düşündün mü tek başına?
Halil'le birlikte geldik zaten. Evde tuttuk, beraber kalıyoruz.
Vallahi bravo. Sen yakında boşanma davası da açarsın. İşi bırak, İstanbul'dan ev tut. Yakında özgür günlerine geri dönersin.
İsteğin buysa onu da açarız.
Efendim?
Niye bu kadar şaşırıyorsun Su? Beni terk edip İstanbul'a gelen sensin. Telefonlarımı açmıyorsun, benimle görüşmek istemiyorsun. Boşanmak istiyorsan boşanırız yani. Neyse ben gideyim artık. İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.